Sanırım bir asansörün tepesindeyiz. Aa, yoksa Roger'la hani birlikte bindiğimiz asansör. <gasps> Aa, Lady! Burada uyuyakalmışız ve asansör durmuş. Vay be. Öyle bir oyun evreni yapın ki her şey birbiriyle bağlantılı olsun. Çok güzel. Allah! Bir şöminenin başına geldik ama ateş yanmıyor. Lady'nin kitap köşesi mi burası? Neden maske takıyorsun ki? Eğer yüzün buysa bence güzel. Zaten önemli olan benim sevmem. Yine bir asansör. Aa, yüzünü daha iyi görebildiğimiz bir yer. Güzelsin ya, güzel güzel. Önemli olan Klate'in sevmesi. Çok gerici mekan. Arkada çocuk bir müzik kutusu çalıyor ama çok dar bir koridordayız. Ve koridorların hiçbir anlamı yok. Çıkmaz sokak. Sese yaklaştık. Aa, ay, aa, ay. Büyük ihtimalle görmeyecek. Çok güzel. Ve karşısındaki ayna kırık, müzik kutusu var. Ama orada bir anahtar var yanında. Atlattık mı? Ve bir malikane daha ne kadar büyük olabilir? Kesin en tepeye çıkacağız. Resmimi çok güzel ama ortada. Korkunç tabii güzel dediğimde. Ay ya. Ses çıkarmayın ya. Tamam, şimdi çok akıllı gibi gözükeceğim ama bu odaya kaç milyonuncu gelişim, olayı çözdüm. Burada bir bu bir tuzağı gibi üç tane heykel koymamız gerekiyor. O üç tane heykeli koyduktan sonra korkudan böyle konuşuyorum. Resmi çok güzel ama. Lady Lisa. Söylemiştim ama resmi çok güzel. Bir kapı açılacak. Resmi çok güzel. Korkudan kadına güzel deyip duruyorum. <laughs> Yukarıda bir güneş sistemi gibi bir bulmaca çözmemiz gerekecek. Çok zor. Ama ondan daha zor bir şey var. Onu internetten bakacağız büyük ihtimalle. <laughs> Bu kadar basit şeyler yapmayın ya. Şurada kitap alıp buraya koyacağız. Ee, yanlış mı yaptım? Tamam ya, bunun şekli buna uymuyor.
Bingo Pambo.
Ve şu an ben burayı kurcalarken aşağıda Lady'nin hala müzik dinliyor olması. Gizli bir odada üstü örtülü bir tablo var ama ne olduğunu anlayamadım. Ama burada hala hiçbir şey yapmadan durması daha gerici bir şey. Ne yani, bu kadar basit miydi? Aa! Bölümün başından beri bu bir tuzağı diyordum işte, duvar çöküyor. Yerine koysam olur mu? Yerine koysam olur mu? Yerine koysam olur mu?
Ee, seni alıp senin yerine başka bir şey mi koymam lazım? Of, kafam karıştı ya. Ve şurada da bir oda gibi bir şey var ama arkasını göremiyoruz. Ve burada anahtar, anahtar aşağıda. Lady'nin dikkatini başka yere mi çekeceğiz? Lütfen buraya gelme. Ve o kadar gürültüyü de duymuyor ya. Ya da belki duyuyor da bizim onun için bir şey yapmamızı mı bekliyor? Şimdi gel iki saat şunu çözeceğim diye uğraş. Yukarıdaki şeyi çözemedim. Ben de bunu belki hızlıca alıp kaçabilirim diye buraya geldim. Ve az önce buradan böyle siyah şeyler akıyor muydu? Beklesem peki belki en altında durur. Hayır, durmayacak. Bir daha alsam. Ha, kandırdım. Hayır, tamam, kandıramadım. Belki de sessizce şuradaki anahtarı alıp... Uuu.
Ama bu haksızlık.
Az önce fark etmemiştim. Burada tombalak aşçıların da resmi varmış ama üst taraftaki çocuğu tanıyamadım. Aşağıdaki heykeli aldım. Üst taraftakiyle değiştirmeye çalış... Saat on iki mi oldu? Ne oluyor? Lady buraya mı gelecek? Bir şey geç mi kaldım? Evet, kesinlikle o gizli odadan aldığımız şu elimizdeki tahta. Baksanıza, bize taş olanlar lazım. Hemen bunların yerini değiştirip seni kandırabilirsem. Tabii ki kandırabilirim. Çünkü bu taşları aşağıya, ama hala şurayı açamadık. Bu taşları aşağıya koyduktan sonra böyle sütunların yükselmesi gerekiyordu. Bakın, yani doğru yoldayız. Ama burada iki tane daha boşluk var. İki tane daha bulmamız lazım. Biri kilitli odada olsa. Ha, bir tane de güneş sistemiyle bir şeyler yapacağız. Hadi onu çözmeye çalışalım. Yukarıdaki gözlere ışık tutunca gözler kapanıyor. Üçünü aynı anda tutmayı başardım. Buraya da ben mi tutacağım? Oha, çok güzel düşünülmüş. Zaten oyunun mantığı beni benden alıyor. Heykeller korkutucu. Ha, tamam, oyuncak e, heykel lady'ymiş. Canlanmayacaksın değil mi? İleride burada bir sürü lady heykeli var. Hmm, o o o o o o o o. Herkesin resmi var mı burada? Bu uzun kişi kim? Yoksa kendini asan adamın yüzü bu mu? Şuradaki adam çok korkunç. Kafası kırık bir şey var. Buralarda gözler var. Da Aa, ya oyunun en korkunç yeri burası. Hiçbir şey yapmıyorlar ama resimler çok korkunç. Kapıyı açacağız. Evet, o zor dediğim yer burasıydı herhalde.
Bu bulmacayı... Tamam, burayı internetten bakacağım. Tamam, ben Google'a gidiyorum. Tamam, biraz bir şey öğrendim. Şu ilk iki resimdekinin kim olduğunu bilmiyorum ama ortadaki kadın şu öğretmen oluyor. Serinin ikinci oyununda var. Onun yanındaki berber ilk başta oyuna eklenecekmiş, benim şu çok çirkin dediğim adam. Sonra makasla çocukları kovalayan birisi korku oyununda çok tehlikeli olur diye oyundan kaldırmışlar. Bu adamın da uzun kendini atan asan adam olduğu söyleniyor. Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Bu çocuğu da bilmiyorum. Öğretmeni yakmayacağız. Berberi yakıyoruz. Bir de en sondaki şişkoyu açıyorduk. Ama bunlar neye göre? Oyunda olmayan kişileri mi yaktık ki? Ya da bilmiyorum ya. Ha, tamam. Biblo orada. Merhaba. Ama bir dakika. Evet. Her zaman buralarda gizli bir geçit olur. Bir kamera odası daha mı bulacağız? Burası Hindistan mı? Üç tane Buda heykeli gibi önüne. Ha, elmayı alınca bir anda böyle o da üstüme çökecek sandım. Elma mı bu, soğan mı? Neyse. Ama burayı neden yaptınız? Abi şişe. İçinde ne var? Abi parşömen gibi bir şey mi buldum? Aa, tamam, onu cebime koydum. Ne işe yarayacak ki? Neyse, şimdi seni buradan kökleyip gazlıyoruz. Oo. <laughs> Çok güzel. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Ay, düşürdüm. Elimizdeyken o kadar hızlı koşamıyoruz ve göz çok hızlı dönüyor. Gitmeden bir şey deneyeceğim. Sizin e, şeyinizi bozsam, bir tane daha bassam yani. Aa, kapı kapandı. Çok gizemli yer ya. Seni şöyle atsam. Bir de aşağıda bunu bul. Sonra Tarzan gibi insem. Gerçekten nereye gitti o? İki saattir heykeli arıyorum. Oyunu resetleyeceğim. Sen şaka mısın lan, ne cesaret, burada yatılır mı? Ama bak heykeli verdi yine bize. Ve Lady hala yan tarafta. Tamam, şimdi seni de buraya koysam. Olmadı, neden? Çünkü, çünkü senin altın üçgen. Seni buraya koyacağım. Evet. İçeride elektrik söndü. Kapı açılmadı ama. Evet, sadece bir yer kaldı. Şimdi Lady'nin oradan anahtarı almaya gideceğiz. Çok karanlık.
Hayır. Işığı yakabilir miyim? Hmm. Tüylerim diken diken oldu. Ay, aşağıdan bir aşağıdan bir aşağıdan bir şey geçti. Ve evet, <laughs> Lady yok. Ay! Sen nesin? Sana ışık mı tutmam gerekiyor? Aa. Tamam, anahtarı alabilir miyim? Ay, sesler geliyor. Küçük çocuklar var. Aa.
Ama bu haksızlık.
<laughs> Anahtarı almama izin verdiler çünkü hepsini ışıkta yok ettim. Demek Lady yaramaz çocukları bunlara dönüştürüyor. Bu oyun gerçekten ilkinden daha korkunç. Neden duvarda bir sürü göz olan bir sürü resim var? Hani bir çerçevenin içinde bir sürü göz var. Aynı gözlü tablodan da her yerde var. Aa, burada <laughs> duvar varmış. Biz Six'le nasıl buralara gelemedik ya? Demek daha çok göreceğimiz yer var bu ağızda. Aha! Şurası geldiğimiz yer. Hani ateş yanıyor, bakın Lady'nin kitap okuma köşesi demiştim. Oyunu çok güzel yapmışlar. Etrafında bir sürü çocuk var. Ben de şunun merdiven sandım, çıkmaya çalışıyordum. Resimmiş. E, hmm, hiç bitmiyorlar. E, bir, belli bir zaman veriyor oyun size. Etraftaki çocukları yok ettikten sonra hemen şunu çevirmeniz gerekiyor. Kapı açılacak bir yerden. Ama hemen tekrar geliyorlar işte. E, o kısa süreyi hemen tut- tutturmanız gerekiyor. Sesim titreyerek mi geliyor? <laughs> Aa, bu resimdeki şey değil mi? Six'le oyunun sonunda bir merdivenden çıkmıştık. Orası. Evet. Oyundaki sahneleri, oyunun belli kısımdaki sahnelerini tabloya dökmüşler. Çok hızlı geliyorlar ama bence bu sefer yaptım. Evet. Burası neresi? Ağız'ın en güzel tablosu bu diyecektim. Piyano. Ve burada Ağız'ın bir heykel şey, ay. <laughs> Baksanıza Ağız'ın e, ne deniyor bunlara ya? Büyük şu, piyanoyu çalmaktan çok düşünemiyorum. Bir dakika. Hmm. Seni kırsam. Buraya kimse gelemez herhalde. Ağız'ın heykeli diyeceğim işte, diyemedim şu. Bakın burası ağız. Hatta ilk oyundaki mutfakta da, mutfakta bir fırın var ya ateş yanan. O da aynı bu şekildeydi. Ağızın şeklinde. Acaba burada postacıyı çalabilir miyim? Ne oldu, açtık mı? Oha! Ben kapı açılacak sandım. Yine o küçük şişeden bulduk ama bunun içinden çıkarttıklarımız bir şeye yaramıyor. Herhalde bu oyunun deneyimi oluyor. Gizli bölmeleri bulduğunuzda puan gibi bir şey, yani gereksiz. Acaba tutturmam gereken bir ritim mi var? Düşünsenize bu piyanonun ilk oyunda Roger bizi kovalarken bağlı bir piyano vardı. O piyano olduğunu. Durun lan, basit düşünsenize. Gizli geçitler nasıl açılır? Hiç mi film izlemiyorsunuz? Şu yukarıdaki feneri tutunup aşağı çekersek, hani böyle meşaleyi çekerler de gizli... Aa, bir şey oldu.
Tabii lan biz heykel aramaya geldik. Ben heykeli unuttum. Kapıyı açacağım diye uğraşıyordum. Şimdi sen bir aşağıda bekle. Hadi lan burası orası mıymış? Şimdi son parçayı da koydum. Açıldı. Yuppi. Ya seni gerçek lady sandım. Acaba kendisi... Aa. Kendisi nerede diyecektim. İlk defa yüzünü gördük. Ama çok çirkinsin sen. Beni fark etti. Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti? Sanırım Lady'de bir lanet var. E, yüzünü tablolarda şeyde... Hmm, ya her yerde olabilir şimdi. Bir de ışınlanıyor ya bir anda önümüze. Yüzünü aynalarda çirkin gördüğü için maske takıyor ama aslında bence çirkin değildi. Oo, ay. Hiç komik değil, hiç komik değil. Hayır ya oradan mı gideceğim bir de? Bildiğin yan yana yürüyoruz. Nefes nefese kaldık lan. Sen şaka yapıyorsun. Ama biz nom olduk. Baksanıza kıyafetlerimize. Lanetlendik ama... Oha lan çok küçüğüz. Tipe bakın. İşte o meşhur restorana geldik. Buradan karşıya atlayamam herhalde ya. Gulyabanilere merhaba deyin. Buraya gelmiştik. Hatta biz tam şu rögar kapağından çıkarken Six'le Lady buradaki asansöre binmişti. Yoksa geçen oyunda Lady bu asansörden yukarı çıkarken biraz önce biz de onun çıktığı asansörün tepesinde miydik? Evet kesinlikle o asansör bu asansör ve ben odanın bir köşesinden bir köşesine üç günde gidiyorum. Merhaba. Burası da tanıdık geliyor sanki. Tamam. Biz kimiz biliyor musunuz? Bu oyun evrenindeki en masum çocuk biz olabiliriz. Hatırlarsanız ilk oyunda Six buraya ve sanırım birazdan buraya gelecek. Neden gelecek? Çünkü bizi yiyecek. Biz ona bu sosisi vermeye çalışırken o gelip direkt bizi yiyordu. Yani o yediği çocuk bizdik. Ve oyunun devamında bu yüzden hiç gözükmüyorduk. Ve belki de oyunun asıl kahramanı olan bu çocuğun adını hiç kimse bilmiyordu.
Durun, daha bitmedi. Çünkü asıl hikaye ikinci oyunda. Ama tabii benim ikinci oyun almaya param yok. Umarım yüzünüzde bir tebessüm oluşmuştur. Desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman param ikinci oyuna yetene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.